Star Kıbrıs. Güçlünün değil, haklının yanında.
Merhabalar efendim, Ada TV ekranlarına hoş geldiniz. Evet, Star Kıbrıs Medya Grubu'nun gazeteleriyle böyle gündemi yoğurmaya hoş geldiniz. Birazcık bizim gözümüzden dünyada gelişen olayları bizim penceremizden sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, Star Kıbrıs bugün dün mecliste konuşan Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu'nu manşetine taşıdı. Kıbrıs Türk halkına en büyük kötülük Avrupa Birliği'nden geldi dedi Tahsin Ertuğruloğlu. Evet, Kıbrıs Türk halkı uzun yıllardır verdiği varoluş mücadelesinde en önemli cephelerden birisi hiç hepimizin inkar edemeyeceği bir gerçek, diplomasi cephesi. Tabii ne yazık ki bu cephede yıllardır süren bu mücadelede pek çok oyunla karşı karşıya kaldık. Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu dün mecliste yaptığı konuşma aslında yalnızca bir değerlendirme değil, aynı zamanda bir uyanışın çağrısı. Evet, Kıbrıs Türk halkına en büyük kötülük Avrupa Birliği'nden geldi dedi Sayın Ertuğruloğlu. Türk Devletleri Teşkilatı ile ilgili de moral bozucu bazı gelişmeler yaşanmış olabilir. Ancak mesele geçici kırgınlıklar ya da diplomatik pürüzler değil. Mesele Kıbrıs Türk halkının geleceğini kiminle inşa edeceğidir dedi.
Evet, bu sorunun yanıtı artık çok net. Kıbrıs Türk tarafı olarak bu sorunun yanıtını artık biz çok net veriyoruz. Kıbrıs Türk'ünün geleceği Türk dünyasıyla omuz omuza bir duruşta yatıyor. Ancak elbette ki Kıbrıs Türk halkının onlarca yıldır çözüm umuduyla beklediği süreçlerin de aslında hepimiz biliyoruz bu gerçeği, en büyük suistimalcısı Avrupa Birliği oldu. Çünkü 2004 yılında Annan Planı'nda evet diyen bu halk adeta cezalandırıldı. Rumlar kocaman bir hayır dedi ama o hayıra karşı adeta ödüllendirildi. Hem Avrupa Birliği'ne tam üye yapıldı hem de o günden bu yana Avrupa Birliği'nden gelen bütün yardımların adeta üstüne yatıyorlar. Brüksel bugüne kadar Kıbrıs Türk'üne ne zaman adil bir tutum sergiledi? Ne zaman Kıbrıs Türk halkını muhatap aldı? Bugün hala iki toplumlu, iki bölgeli federasyon hayalleriyle bizi aynı masaya oturtmaya çalışan zihniyet esasen Kıbrıs Türk halkının statüsüz, eşitliksiz ve geleceksiz bırakma hesabı değil mi? Ertuğruloğlu'nun sözleri aslında bu gerçeğin açık net bir ifadesi. Bunlarla mı iki toplumu çözeceğiz diyor Sayın Dışişleri Bakanı. Evet, tam da sorulması gereken soru bu. Kıbrıs Türk halkı artık oyunu görüyor ve bu yüzden öz kimliğine, tarihine, diline, kültürüne en yakın olan Türk Devletleri Teşkilatı ile ilişkilerini güçlendirmesinin bir gereklilik olduğunu, bunun bir strateji değil, aynı zamanda hayati bir mesele olduğunu görüyor. Elbette ki Türk dünyasından atılan son adım bizde bir kırgınlık, hayal kırıklığı yaratmış olabilir ama bu mücadele bir günlük bir mücadele değil. Bu teşkilat sadece siyasi bir birlik değil, aynı zamanda ekonomik, kültürel ve güvenlik açısından bir kalkan. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu yapıyla daha sıkı bağlar kurması, uluslararası alanda ki yalnızlığını kırması için önemli bir adım. Elbette engeller çıkacak. Elbette ki Avrupa Birliği, Güney Kıbrıs parasını, bütün gücünü ortaya koyarak Türk Devletleri Teşkilatı'ndaki bazı ülkelerin aklını çelmeye çalışacak. Ancak bağımsızlığın bir bedeli var ve biz bu bedeli ödemeye hazır olmalıyız. Kıbrıs meselesinde artık ezber bozan bir duruşa ihtiyaç var ki bu duruş gösteriliyor. Artık fazla zaman kaybetmenin de anlamı kalmadı. Egemen eşitliğe dayalı, yan yana yaşayan iki devletli çözüm dışında hiçbir model Kıbrıs Türk halkının onurunu, güvenliğini, geleceğini garanti edemez. Evet, biz bir hayal gördük, bir rüya gördük. Olsaydı, keşke Annan planında olsaydı, keşke Annan planında Crans Montana'da o çözüme ulaşılsaydı. Ama o gördüğümüz rüya artık bitti. Biz bu gerçeği artık kabullenmek zorundayız Kıbrıslı Türkler olarak.
Bugün hala da federasyon hayaliyle iki halkın bir devletin çatısı altında yaşayacağını ummak boş hayal kurmaktan başka bir şey değil. İşte Başpiskopos'un açıklamalarını görüyoruz. Kıbrıslı Türkleri bu adadan kovmak için yemin etmiş bir zihniyet var karşımızda. Nasıl bu zihniyetle biz bu devlet erkinin gücünü paylaşabileceğimizi düşünebiliriz? Kıbrıs Türk halkının anavatan Türkiye'den başka dostu yok. Elbette ki Türk Devletleri Teşkilatı'yla bir uyanış da yaşandı. Elbette ki Azerbaycan başta olmak üzere diğer Rusya'nın bugüne kadar etkisi altında kalan Türk devletleri de Türklük ruhunu canlandığı sürece gerçeğin farkına varacak. Elbette ki bazılarının kafası Avrupa Birliği'nin gösterdiği o 12 milyar dolarlık havuçla çelinmiş olabilir. Ama bu yol az önce de söylediğimiz gibi uzun soluklu, meşakkatli bir yol. Öyle kolayından vazgeçeceğimiz bir yol değil. Başka seçeneğimiz de yok. Anavatan Türkiye ile birlikte geliştirdiğimiz stratejiler Kıbrıs Türk halkını güvenli, umutlu, daha güzel yarınlara çıkaracak. Bunu umut ediyoruz. Bunun için mücadele etmeyiz. Buna inanmalıyız. En azından bunu söyleyelim. Evet, dün tabii Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın da mesajları vardı. Başpiskopos'un mesajları hayretler içerisinde bıraktı dedi Sayın Ersin Tatar. Çünkü gerçekten de Kıbrıs Türk'ünün bu adadaki varlığının bu şekilde reddedilerek nefret dilinin körüklenmesi bugüne kadar görülmüş, duyulmuş şey değil. Evet, göreceğiz. Bakalım bu hamlelerin uluslararası kamuoyunda yankısı ne olacak ama sanıyorum biz yine başımızı kendi elimizle kaşımamız lazım. Birleşmiş Milletler'den ve Avrupa Birliği'nden medet ummak ölü gözünden yaş beklemeye benzer. Artık ölü gözünden yaş beklenmeyeceğini de bilmemiz gerekiyor. Evet, dünün siyaset sahnesindeki en önemli bir başka gelişmesi de Demokrat Parti'deki çalkantılardı. Serhat Akpınar, Demokrat Parti'nin Genel Sekreteri, Girne Milletvekili Serhat Akpınar görevinden istifa etti. Ve istifa ederken yaptığı açıklamada da partide kurumsallaşmanın inşa edilmeye çalışıldığını kendi döneminde ifade etti. Ancak bunun gerçekleşmemesine tepkiliydi Serhat Akpınar ve yaptığı açıklamada şu metin dikkat çekti.
Dedi ki bazı parti meclis üyelerinin etik dışı tutumları şahsıma ve diğer parti mensuplarına yönelik hedef gösterici yaklaşımları ile birlikte bir tehdit ortamı yaratılmaya çalışılıyor. Parti içi birlik ve beraberlik ruhuna zarar vermekte yetkisi olmayan kişilerin hesap sorma cesaretiyle hareket etmeleri Demokrat Parti'nin temel değerleriyle bağdaşmıyor dedi. Bu anlayışla yol yürünebilmesi mümkün değildir dedi. Parti meclisine yönelik sert eleştiriler yaptı. Peki Serhat Akpınar'ın yerine kim gelecek? Kulislerde pek çok isim konuşuluyor. Özellikle eski Genel Sekreter Hakan Cenepoğlu Demokrat Parti'de genel sekreterlik için ismi geçen bir numaralı kulislerde ismi dolaşan kişi. Evet, zaman zaman Hakan Cenepoğlu ile burada program da yapıyoruz. Hakan Cenepoğlu'nun dışında Remzi Gardiyanoğlu ve Özlem Dinçoğlu'nun da Demokrat Parti'de genel sekreterlik için ismi geçiyor. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu isimleri de konuk almaya çalışacağız efendim. Evet, tabii dünün başka başka gelişmeleri de vardı. Disiplin tüzüğü çok tartışılıyor malum. Disiplin tüzüğüyle ilgili Öğretmenler Sendikası Anayasa Mahkemesi'ne dava dosyaladı. Bunu da duyuralım. Ve cezaevinde doktor isyanı, cezaevinde son günlerde yaşanan ölümlere dikkat çekti KTAMS Başkanı Güven Bengihan ve dedi ki cezaevinde doktor ayda bir uğruyor. Evet, onlar suç işlemiş mahkumlar, cezaevinde olabilirler ama en temel insan hakları o insanların canı bizlere emanet, yani devletimize emanet. Dolayısıyla devlet bu insanların can güvenliğinden sorumlu. Cezaevinde doktor talebi dün KTAMS Başkanı Güven Bengihan ve Kamu Sen Genel Başkanı Metin Atan tarafından cezaevi önünde yapılan bir duyuruyla açıklandı. Evet, ekonomide yaşanan gelişmeler de Star Kıbrıs Medya Grubu'nun gazetelerinde, manşetlerde yer aldı. Dün programımıza konuk olan ekonomist yazar Ödül Muhtaroğlu, kendisi aynı zamanda Devlet Planlama Teşkilatı'nın eski müsteşarı, önümüzdeki aylar çok zor geçecek dedi. Bendeniz'in programına konuk oldu Ödül Muhtaroğlu ve Türkiye'de Merkez Bankası'nın arttırdığı faizlere dikkat çekti. Bunun özellikle dövizi tutma çabası olarak değerlendirdi ve dövizdeki kıpırdanma, Merkez Bankası'nın tüm çabaları, Yükselen döviz, bunun fiyatları olan etkisinin önümüzdeki aylarda ciddi bir şekilde hissedileceğini söyledi ve özellikle 6 aylık hayat pahalılığına dikkat çekti. 3 aylık hayat pahalılığının dışında 6 aylık hayat pahalılığı, yani önümüzdeki Nisan, Mayıs ve Haziran ayı hayat pahalılıkları ciddi bir enflasyonist etkiyle ortaya çıkabileceğini söyledi. Hükümetin bu konuda adım atması gerektiğini, özellikle vergi, temel gıda ürünlerinde vergilerin düşürülmesi, fonların düşürülmesi, bu gibi uygulamalar hayat pahalılığıyla mücadelede önerildi Ödül Muhtaroğlu tarafından ve gerçekten de önümüzde çok sıcak bir yaz bizi bekliyor efendim. Bunu da duyuralım. Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik ortadan kaldırmaya, bu devleti ortadan kaldırmaya yönelik teşebbüsler başarısızlığa mahkumdur dedi. Kim söyledi efendim bunu? Evet, son günlerde birazcık kalbimiz kırık ama Bakü Sosyal Araştırmalar Merkezi Başkanı Zahit Oruç bu açıklamayla Kıbrıs Türk halkının kalbini kazanmaya çalıştı. Tabii Azerbaycan'ı ayrı bir tarafta tutuyoruz efendim. Orta Asya'dan, Türk Cumhuriyetlerinden gelen o kalbimizi kıran açıklamaların dışında Azerbaycan'ın tutumu ayrı bir noktada değerlendirilmesi de gerekiyor. Bunu söylemek gerekiyor. Evet, diğer gazetelere de baktığımızda aslında pek çok haberler var. Ama bütün haberlerin ana ekseni ekonomi, siyaset. Ancak vatandaşın gündemine ben baktığımda gerçekten de oradan da böyle iç açıcı, hayata pozitif bakan, geleceğe iyimser bakan, umutlu mesajlar göremiyorum. Bugün dikkat çeken bir başka başlığı da Başbakan Ünal Üstel'in yaptığı açıklamaydı. Biliyorsunuz kulislerde uzun zamandır Cumhurbaşkanı adayı, artık aslında hükümetin ortak adayı diyebileceğimiz Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar adaylığı ilan edilmiş olsa da kulislerde Başbakan Ünal Üstel'in aday olabileceği iddiaları sıkça dile getiriliyordu. Sayın Başbakan yaptığı açıklamada aday olmadığını, Ulusal Birlik Partisi'nin adayının bağımsız aday Ersin Tatar olduğunu bir kez daha altını çizerek aktardı. Ve göreceğiz. Tabii Şu anda Sayın Başbakan özellikle hükümetin yapacağı pek çok gelişme olduğunu, pek çok hamle olduğunu ve bu açıklamaların da birazcık aslında siyaseti karıştırmaya yönelik olduğunu biz görüyoruz. Sayın Başbakan diyor ki biz hükümet işleriyle meşgulüz. Hükümetin yapması gerekenler var, söz verdiklerimiz var. Bunlarla meşgulüz diyor. Bakalım göreceğiz. Bu arada dün Ulusal Birlik Partisi'nin önemli isimlerinden Sayın Hasan Taçoy, az önce Sayın Hasan Taçoy Aslıhan Ünver'e konuk oldu. Sevgili arkadaşımız Aslıhan Ünver'e ve yaptığı açıklamalar devletimiz ve halkımız için kritik bir dönemden geçiyoruz dedi Hasan Taçoy. UBP'de birlik ülke için şart, bunu yaparsak aşamayacağımız şey yoktur dedi. Şimdi Hasan Taçoy'un bunu söylemesi son derece önemli. Biliyorsunuz kurultayda Ünal Üstel'le kıyasıya bir yarışa girmişti Hasan Taçoy ve şimdi önemli bir isim, Ulusal Birlik Partisi'nin en önemli isimlerinden Sayın Hasan Taçoy'un bu birlik çağrısı fevkalade önemli. Gerçekten de ülke olarak son günlerde güçlü bir birlik ruhuna ihtiyacımız var. Aksi halde gerçekten de sıkıntı büyük. Ülkemiz üzerinde oynanmak istenen oyunu görüyoruz. Aslında bu sizlerin de gözünden kaçmıyor. Son günlerde yaşatılmaya çalışılan gerilimler, kutuplaşma ortamının adeta halk arasında ekilmeye çalışılması, Kıbrıs Türk'üne yönelik aslında güven kırıcı, Türkiye'den bazı noktalardan gelen o açıklamalar ve Kıbrıs Türk halkının verdiği mücadelenin görmezden gelinmesi, çok küçük bir azınlığın sesinin sanki Kıbrıs Türk halkının tamamını kapsayacak şekilde konuşulması gerçekten de Kıbrıs Türk halkını yaraladı. Bir an önce bizim o 74'te verdiğimiz mücadelenin o ruhuna, 74 öncesinde bu halk çok büyük mücadeleler verdi ve tek yürek, tek kimlik, tek vücutla bağımsızlığını kazandı, devletini kurdu. Dolayısıyla o ruhu bizim kaybetmememiz gerekiyor. Nesiller değişebilir ancak yeni nesillere de bizim o ruhu vermemiz gerekiyor. Yoksa devletlerin çatırdamasının biliyorsunuz tek yönü var. Yani devletler nasıl çökertiliyor, milletler nasıl zayıflatılıyor? O milletlerin, o devletlerin içerisine nifak tohumları serpiliyor ve gerçekten de koca koca devletler tarihte o nifak tohumlarıyla çatırdadı. Bizim böyle oyunlara izin vermememiz gerekiyor efendim. Evet, Ada TV ekranlarında Programlarımız devam edecek. Birazdan Doçent Doktor Sadık Akyar'la dünyadaki gelişmeleri konuşacağız. Ülkemizdeki gelişmeleri, Ege'de yaşanan gelişmeleri, Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri konuşacağız. Yayınlarımız devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin lütfen.